Türkler ve İslam bütün dünya tarihinde yan yana gelmesiyle en büyük hadiselerin yaşandığı nadir kavramlardan birisi aslında. Biz tarihçiler de aslında tarih bölümü okuyan veya tarihe merakı olan herkesin de kafasını meşgul eden bir şey bu. Ya nasıl Müslüman olduk? Ya ne oldu? Nasıl oldu? Bende de bu düşünce vardı tabii ki önceden beri. Hem Türk tarihi, hem İslam tarihi, hem de dünya tarihi açısından aslında önemli bir gelişme. Şimdi hal böyle olunca bu konuyla ilgili çok sayıda çalışmalar yapıldı. Bu konuda da ilk çalışmalar Batı'da yapıldı. Bu ilk oryantalist çalışmalar falan.
Öyle midir o zaman?
Tabii tabii ilk yani mesela Rasonyi diye bir Macar Türkolog vardır. O özellikle dikkat çeker. Der ki o tarihte başta önemsiz görünen fakat sonuçları itibariyle dünya tarihini etkileyen Türklerin İslam'ı kabulünden daha büyük bir olay gösterilemez diyor. Yani farkında.
Allah.
Uzun zamandır işte belki 10 yıllık bir süreçtir. Ya bu konuyu nasıl ele almalıyım, nasıl yazmalıyım sorusunun peşinde koşuyorum aslında.
Evet.
Ve bu süreçte bu yayınlanan artık benim 12. versiyonu bu kitabın. Yani yazdım olmadı. Olayı sadece tarihi veya sadece dini bir hadiseymiş gibi anlattığımız zaman o biraz önce sözünü ettiğimiz kutuplarda gidip gelmekten başka şansımız yok.
Yok, doğru.
Ama bir anda şunun farkına vardım. Ya bahsettiğimiz şey bir din değiştirme olayı.
Evet.
Ve din değiştirme dediğimiz şey aslında nedir? Din değiştirmenin psikolojik, sosyolojik evreleri nasıl meydana gelir? Bununla ilgili de modern sosyologların, psikologların, din psikologlarının, din sosyologlarının günümüzdeki din değiştirmelerle ilgili yaptığı çeşitli çalışmalar var.
Evet.
Yani nedir? İşte Almanya'daki Almanların Müslümanlaşması veya işte Müslüman olup da işte Hristiyanlaşanlar, işte Kore'deki işte İslam'a yönelim, İngiltere'deki İslam'a yönelim gibi. Ne yaşadılar da bu adamlar din değiştirme ihtiyacı hissettiler? Bu din değiştirirken hangi evrelerden geçtiler ve sonuçta ne oldu? Şimdi bunları gördükten sonra da ben de artık bu sözünü ettiğimiz sürecin sadece tarihi kaynaklara dayanarak tarihi veya dini veya siyasi askeri olayların arasında yaşanan bir hadise değil, esasında doğrudan doğruya merkezinde bireyin olduğu fakat aynı zamanda da toplumsal ve kültürel bir çevrede gerçekleşen çok boyutlu, çok sebepli ama aynı zamanda da çok sonuçlu bir süreç olduğunu anladım ve meseleye de bu tarzda yaklaşmaya çalıştım.